Kısa bir süre önce otelime geri dönmekteydim. Oldukça soğuk bir geceydi. Yerler kaygandı ve ortalıkta hiç taksi yoktu. Benim gibi bu soğuk gecede sabırsızlıkla bir çatının altına girme niyetinde olan bir adam birkaç metre arkamdan yürümekteydi. Birdenbire ayaklarım yerden kesildi. Tam havadayken beynimde bir şimşek çaktı. Sinirlerim tepki verdi. Kaslarım sıkılaştı. yüz seksen derece döndüm ve ellerimin üstüne düştüm. Ardından sanki hiçbir şey olmamış gibi yürümeye devam ederken arkamda yürüyen yabancı bana yetişiverdi. Dikkatli bir şekilde beni inceleyerek "Kaç yaşındasınız?" diye sordu. Yaklaşık elli dokuz yaşındayım yanıtını verdim. Neden sordunuz diye devamını getirince de yani bunu yapan bir kedi görmüştüm ama bir insanın bunu yaptığını hiç görmemiştim diyerek karşılık verdi. Yaklaşık bir ay boyunca yeni bir gözlük sipariş etmek istiyordum ve nihayetinde bir göz doktoruna gittim ve olağan göz testlerine girdim. Doktor hatırı sayılır bir mesafede olan tabeladaki en küçük harfleri bile kolaylıkla okuyabildiğimi görünce hayretler içinde kaldı. Bunun üstüne altmış yaşını geçtiğimi söyleyince de şaşkınlıktan adeta nefesi kesiliverdi. Arkadaşlarım genellikle takım elbiselerimin üzerime eldiven gibi oturduğunu söylerler. Fakat tüm kıyafetlerimin ölçüsünün otuz beş yıl önce alındığını ve hiç değişmediğini bilmezler. Bu uzun yıllar boyunca kilom bir gram bile değişmedi.